Selam, yeni gelen güncellemeyi inceliyoruz. Part iki. Ee, bu partta dünyayı inceleyeceğiz. Söylemiştim zaten. Ee, çiftlik evi gelmiş bu şekilde. Ya zaten vardı biliyorsunuzdur. Şu taraflara bakalım. Ee, burayı böyle bayağı bir değiştirmişler. Balık tutma yeri falan aynı. Bu şekilde yani. Sadece dünyanın aksesuarları değişmiş. Bunlar hala var. Bu şekilde. Böyle bir şey var. Tuvalet sanırım. Evet. Hmm, okul büyük ihtimalle değişmemiştir. O yüzden hiç girmek, hiç girme gereği duymuyorum. Böyle çiftlikimsi bir şey var burada. Şu şekilde. Hmm, tavşan var. Aa, sürpriz kutu buldum. Ne kadar şanslıyım. <laughs> İki elmas çıktı. Okey. Sonra yine buralar falan aynı. Oyunu falan merak ettim. Birazdan onu ona bakarız. Hmm, bu şekilde. Burada tornavidalar var. Onları e, araştırdım birazcık. Bu Serena Serenata'nın, yani Serenay Sarıkaya'nın e, şeyini e, gösterisini tamir etmek içinmiş. Birazdan onları da toplarız. Dünya bu şekilde yani. Aynı. Sadece böyle bir bahar havası katmışlar. Ee, X D Rice'ı çok merak ettim. Hemen ona bakacağım. Bir de şurayı inceleyelim. Ee, zaten burada Serena Serenata da diyor. Gösterim tehlikede. Yardım edebilir misiniz? Ee, sahneyi tamir etmek için araçları bul diyor. Bulalım. Kölesi var sanki. <laughs> Böyle. Yani şunları toplayacağız. Birazdan göstereceğim. Nimda'nın konuşmasına da bakalım. Mesaj geldi. Burada ne yapıyorum? Hiçbir şey. Buraya gel. Serena Serenata'nın şovunu saat kaçta başladığını biliyor musun? Yani Serena Serenata'nın şovundan bahsediyor. Bu şekilde arkadaşlar tornavidalarda zaten. Şunlardan bahsediyor. Ve toplayınca bir falan diyor. Şurada da zaten çizelgesi var. Şurada hemen koşalım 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 koşalım. Evet arkadaşlar burada. Bunu verecekler. Birazdan toplayacağım zaten. Yani büyük ihtimal oyunun dışında toplarım da. Böyle toplayınca bunu verecek. Açıkçası ben bir şey daha vermesini beklerdim. Çünkü bayağı toplayacağız. Şimdi X D Rice'a girelim.
Ah, yarış arabası şey, şu şeyi veriyor direkt. İkinci sıradayım. Bir arkadaşım mesaj attı da şu an <laughs> onunla ilgileniyorum. İnterneti de kapatalım. Başlıyoruz. Normalde tabi arabayla oynanıyor da bu. Ah. Atla oynamak çok garip şu an. Ay bismillahirrahmanirrahim. Şunu atalım. Wow. Şöyle büyütelim. Daha rahat oynarız. Yani ne bileyim garip ama ya. Normal X T Rice'da daha çok eğleniyordum ben. Çok... Aa, hayır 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 hayır. Hızlanalım biraz. Ops. Heh, aldık. Ay, düştük. Ya böyle çok garip geliyor ya. Normal arabada falan oynarken daha eğlenceliydi. Ya açıkçası çok fazla beğenmedim bunu. Tamam, bu iyi oldu. Aa! Düştük. Hemen açalım şunu. Ay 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 ay. Çok kötü oynuyorum. Aşırı kötü oynuyorum, oh my god. Oh, güzel atladım bence. Ne geldi? Bu iyi gibi. Hızlanalım şöyle. Ama atla oynamak eğlenceliymiş esasında biraz. Da çok yavaş gidiyor ya. Ha bak bu da iyi. Şuradan giderken açacağım. Ay. Da roketin animasyonu çok saçma geldi ay. C. Ah! Evet, sonunda bir kazandık. Bin altın verdi. Biraz daha bir şeyler vermesini beklerdim. Açıkçası. Ne bileyim az ya. Ama bin altında iyi gibi de değil gibi de garip yani. <laughs> Evet, bu atı da e, elmasım şu anda altı yüz yirmi iki elli olunca alacağım çünkü tam sayıları severim. <laughs> Yani şeyi şeyini almayı anladınız siz. Evet, videom bu kadardı. Sizleri seviyorum. Bay bay.